İbrahim Kiras, yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş. Karar. Hukuk binasını yıkmayın efendiler. Ana muhalefet partisinin kurultaylarına ilişkin davada çıkan mahkeme kararının olumlu sayılması gerektiğini söylemek lazım. Yalnızca muhalefet açısından değil, iktidar açısından da. Şunun için, iki bin yirmi üçte Özgür Özel'in genel başkan seçildiği C H P kurultayının iptali talebiyle iki yıl sonra açılan davanın hukuki zeminde bir anlamı bulunmuyor. Siyasi partilerin kongre süreçleri ilçe seçim kurullarının gözetimi altında gerçekleştirilir. Nihai olarak Y S K onay verir. Usul yönünden bir hata veya eksiklik yoksa kongre sonuçları resmileşir. Dava konusu olan C H P kurultayının sonuçlarına ilişkin o dönemde itirazda bulunuldu. Y S K toplanıp itirazları değerlendirdi ve kongrenin geçerli olduğuna hükmetti. Dolayısıyla bilahare ortaya atılan bir takım iddialar üzerinden biri Asliye Hukuk'ta, diğeri Ağır Ceza Mahkemesi'nde olmak üzere açılan ve daha sonra birleştirilen davaların yasal ve anayasal zemini yok. Çünkü Türkiye'nin anayasal düzeninde hükümleri kesin ve temyize kapalı olan iki yüksek yargı kurumundan biri Yüksek Seçim Kurulu, diğeri Anayasa Mahkemesi. Anayasamız herhangi bir siyasi parti kurultayının iptali için herhangi bir mahkemede dava açılmasına izin vermiyor. Söz konusu davaların buna rağmen açılmış olması Y S K'nın anayasal yetkisini tanımamak demek. Keza konu hakkında A Y M'nin kararı da var, o da tanınmadı. Demek ki buradaki asıl problem C H P kurultayında ne olup bittiği değil, yargının bu konuya dahil olma şeklidir. C H P kurultayının değil, yargının tutumunun tartışılması gerekiyordu geçen süre boyunca. Çünkü hukukta usul esasa mukaddemdir. Bu husus pek tartışılmadı maalesef. Tartışılmadığı yerine tartışılamadı demek lazım aslında. Niye tartışılamadığı malum, siyasi beklentiler. Ancak iktidar kanadının hukukçuları da işin bu tarafıyla pek ilgilenmedi. Yapılan işin yanlış olduğunu söylemedi. Oysa hukukçunun işi önündeki meselenin hukuki tarafıyla ilgilenmek olmalı. Siyaset yapan hukukçu da mensup olduğu siyasete bu yönüyle katkıda bulunmak durumunda. Hukuk binası yıkılırsa herkesin enkaz altında kalacağını hatırlatmak bu kişilere düşer. AK Parti kanadından bu hassasiyeti gösteren, dolaylı olarak kendi partisini de uyaran az sayıda isimden biri hukukçu Recep Özel'di. İktidar Partisi'nin Yüksek Seçim Kurulu'ndaki temsilcisi olan Özel şunu söylüyordu. Y S K kararını Asliye Ceza Mahkemesi veya Ağır Ceza Mahkemesi bozamaz, bozmamalı. Böyle bir şey olamaz. Eğer bozarsa bütün sistem allak bullak olur. Siyasi partilerin davalarında, kongrelerinde yok hükmünde kabul edilmesi gibi bir karar görülmüş bir şey değil.
Hukuk binasının yıkılmasının herkesi ilgilendirecek sonuçları bir yana, siyasetin yargı eliyle dizayn edilmek istendiğini gösteren bir tabloda iktidarın lehine bir sonuç üretemez. Her konuya kısa vadede bir kar elde etme yaklaşımıyla bakan siyaset anlayışı ne kısa vadede ne de uzun vadede kar elde edemez aslında. Geçenlerde de yazmıştım, tekrarlayacağım. Meselenin hukuki boyutu ve bununla ilgili sakıncaları yanında siyasi boyutu ve siyasi sakıncaları da önem taşıyor. Dolayısıyla gelişmeleri bu zaviyeden de değerlendirmek gerekiyor. İktidar çevreleri biz bu işin içinde değiliz, bu yargının konusu deseler de son yıllarda iktidar partisinin siyaset stratejileri içinde muhalefeti bölme fikrinin küskün seçmeni geri kazanma çabasının önüne geçtiği bir gerçek. Kazanmaya değil, karşı tarafa kaybettirmeye yönelik bir strateji bu. Geçmişte işe yaradığı da doğru, ancak iktidar partisinin oy oranının yüzde otuz bandına oturmuş göründüğü bir süreçte böyle bir siyaset tarzının ne ölçüde işe yarayacağı ayrıca hesaplanmalı. Belki de AK Parti içinden gelen cılız itirazlar da böyle bir hesaba dayanıyor. Diğer yandan kongre iptali gibi bir kararın siyasi sonuçları itibariyle C H P'de bölünmeye yol açacağı, şimdiki parti yönetiminin yeni bir partiyle siyasi mücadeleye devam etmek zorunda kalacağı bellidir. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ikilisinin C H P'nin belirli bazı yüklerinden kurtulmuş yeni bir partiyle daha geniş kitlelere ulaşıp daha büyük bir başarı kazanabileceği hesaplanmıştır belki de, kim bilir. C H P yönetiminin yargı eliyle değiştirilmesi, muhalif kitleyi motive edecek ve toplumdaki muhalif enerjiyi büyütecek bir toplumsal atmosfer de doğurabilirdi. Bu bakımdan mahkeme kararının iktidar partisi açısından da olumlu sayılması gerektiğini söyledim yazının başında. Ancak bir yargı sürecine ilişkin olarak kimin hangi siyasi kazancı elde edeceği veya kimin hangi siyasi kayba uğrayacağını hesaplamak asıl yanlış olan. Siyaseti yargının konusu olmaktan çıkaramazsak bu yanlıştan herkes zarar görür. Et tekraru ahsen velevkane yüz seksen. Hukuk binası yıkılırsa hepimiz enkaz altında kalırız. İbrahim Kiras.